Ay yok yok açmıyor, delireceğim. Nerede bu kız ya? Kızım iş yerini falan arasana, yok mu sende telefonu?
Tamam teyze dur, sakin ol, var dur.
Ay aklım çıktı vallahi ya. Ay kızım nerede kaldın ya? Seni arayacağım diye telefona da bakmıyorsun. Bir şey yok anne. Biraz yalnız kalmak istedim.
Canım, Ezgi biz senin bu kadar sinirleneceğini tahmin etmedik.
Öyle mi? Tahmin edemediniz mi? İkiniz 1000 yıldır hayatımdasınız. Hiç mi düşünemediniz ya? Biraz olsun beni anlamaya, tanımaya zahmet etseydiniz tahmin ederdiniz Cansu. Ünal abi, ben bu akşam Bursa'ya geri dönmek istiyorum. Gidebilir miyiz?
Tabii kızım.
Ezgi ne diyorsun? Ne gitmesi ya?
Ezgi, bak saçmalama, mantıklı düşün. Şu an sinirli olduğun için böyle konuşuyorsun. Ama biz seni gerçekten üzmek istemedik.
Aynen aksine biz sen mutlu ol istedik ya.
Mutlu gibi miyim sizce? Mutlu görünüyor muyum? Bu konu hakkında daha fazla konuşmayalım. Gerçekten kalbinizi kırmak istemiyorum. Ünal abi, benim birkaç parça eşyam var. Onları alayım gidelim.
Tamam kızım, tamam.
Ezgi. Teyze ben onun...
Yok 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 tamam. Cansu.
Bakın kızlar, yani sinirinden böyle konuşuyor. Bizimle gelsin, Bursa'da biraz bizimle beraber kalsın, kafasını dinlesin. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Tamam?
Tamam.
Hadi üzmeyin kendinizi.
Tamam çocuklar, şey etmeyin ya. Tamam.
Cansu, canım. Sen istersen bu gece burada kalma. Bana gel, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam öyle yapalım.
Öyle yapalım.
Tamam, tamam Ünal tamam.
Ay <laughs> açmıyor Özgür. Kesin o kızla doğum günü kutluyor. Ay benim safsalak oğlum.
Hayır, yanlış yere gitmeyip basacaktık onu, açacaktık kamerayı canlı. Ondan sonra gerçek yüzünü görecekti ama...
Ama navigasyon, navigasyon. Al sana navigasyon.
Bilimsel hata.
Ay Ünal, ay biraz nefes alayım yani.
Tamam hayatım, tamam.
Emin ediyorum ya, elim ayağım titriyor yani stresten.
Tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Of ya sakin falan olamıyorum Ünal yani. Hayır anlamıyorum ki yani bunda bu kadar sinirlenecek, bu kadar kızacak ne var? Hayır biz ne yaptık yani? Nerede hata yaptık? Serdar'ı azarladı, kızları kovmaktan beter etti. Yemin ediyorum bu Özgür zibidisi yüzünden çocuğumun bütün dengesi şaştı.
Tamam hayatım, tamam hayatım. Bak bir Bursa'ya gidelim. Her şey hallolacak, tamam mı? Merak etme sen ya.
Öf vallahi ya aman.
Terastalar. Gidip sorsam mı acaba kızlarının nerede olduğunu? Sorsak mı? Soralım soralım. Gel sen gel. Ben halledeceğim.
Ay.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Özgür'e ulaşamıyoruz da.
Pardon da bize ne bundan?
Ezgi'yledirler muhtemelen.
Hayır efendim, hiç de öyle değildirler muhtemelen.
Ya da siz öyle zannediyorsunuzdur.
Ne demek istiyorsunuz öyle zannediyorsunuz filan? Allah Allah, yine başladınız abuk sabuk konuşmaya.
Sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Sakin olun yani. Biz sonuçta insan gibi bir şey sorduk size.
Hayır efendim, siz hiç öyle insanca filan sormazsınız. Siz imalarınızla, ithamlarınızla böyle sinsi bir yılan gibi laf sokarsınız.
Bir dakika, siz bize yılan mı demek istiyorsunuz?
Evet efendim, ben size yılan demek istiyorum. Üstelik şu eltiniz var ya, asıl yılanın başı da bu kadın.
Bana bakın Nevin Hanım, hanımefendiliğimi, kibarlığımı korumaya çalışıyorum. Kendinize gelin efendim.
Ay, hanımefendiymiş. Hanımefendiye bak da izaya gel be.
Siz bana yılan diyemezsiniz.
Derim efendim.
Efendim yılan derken o zehirli yılandan bahsetmedi. Sevimli yılandan bahsediyor. Hani su yılanları var ya. Pıs pıs pıs, böyle çok güzel gezerler.
Tamam, neyse ne, yılan yılandır. Sözünü geri alacaksın.
Almayacağım efendim.
Alacaksın.
Almayacağım.
Yeter! Aa, Ezgi burada. Özgür nerede? Siz beraber değil miydiniz?
Hayır değildik.
Bir dakika, nerede o zaman benim güzel oğlum?
Gerçekten bilmiyorum. Umurumda da değil artık. Onunla benim hiçbir alakamız kalmadı. Patronum değil, işten ayrıldım, komşu değiliz, taşınıyoruz. Hiçbir şey yok artık, tamam mı? Mutlu musunuz? Anne, Ünal abi siz içeri geçer misiniz artık?
Tamam, tamam. Hayatım, hayatım Allah aşkına.
Lütfen. Beni de, ailemi de rahat bırakın.
Ay Özgür nerede? Fitness o zaman. Ay Sevim nasıl çatlayacağım meraktan. Ya bu kız niye işi bıraktı ya? Ezgi'yle de değilmiş. Nerede kaldı bu çocuk? Çok merak ediyorum vallahi. Ah oğlum. Yavrum çok merak ettim. Sen neredesin? Telefon ettim. Telefonu da açmadın çocuğum.
Evet anne aramışsın ben. Biraz evvel fark ettim aradığını.
Yorgunum anne ben. Hemen yatıyorum.
Yengem olaylar olmuş, ne olmuş? Hayırlı olsun, Ezgi işi bırakmış.
Ayrıldı evet. Siz nereden biliyorsunuz?
<laughs> Nereden bileceğiz yavrum? <laughs> Konuşurlarken duyduk. Hatta Ezgi'nin de doğum günüymüş. Siz birlikte kutlamadınız mı yavrum?
Yok anne.
Ne oldu yengem? Aranız mı bozuldu? Yoksa o doktor mevzusu mu? İkinizi birden mi idare ediyormuş? Ah, bu ortaya çıktı tabii. Sen de bunu öğrendin. Dur tahmin edeyim. Sen onu işten mi kovdun?
Hadi kolay gelsin size. İyi geceler.
Aa, gördün mü bak, bir görevi daha başarıyla tamamladık. Aferin bize. Hı? Fitnat. Hı. Ama Özgür çok üzgündü. Aa, tabii ki üzülecek. Kızın gerçek yüzü ortaya çıktı. Daha mı iyi olurdu yani sonradan görseydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.